Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet. Ve şibhi zeyni ve bihi işruna ve babuhu ulhika vel ehluna. Ve şibhi zeyni onu anlatmıştık. Ve bihi işruna ve babuhu ulhika vel ehluna. Şimdi Abu ulhika fiili binay meçhuldür. Ondan sonra e, bunun naib fail ismi huvedir. Bu işrune e, evet mübtedadır işrune. Abu ulhika fiili binay meçhul naib fail huvedir. Cümlesi de işrune için haber oluyor. Bu ve babu da işrune üzerine atıftır. Bu bihi de car mecrur mutalaktır ulhikaya. Yani işrune ve babuhu. İşrune ve onun babı. İşrune babı. Babuhu ohu damiri işruneye dönüyor. İşrune ve işrune babı. Yani işrunenin nezairi, onun, onun benzerleri. İşrunenin benzerleri derken şunu kastediyor. Yani işrune gibi ondalık sayılar. Mesela işrune, selâsûne, erbaûne, hamsûne, sittûne, seb'ûne, semânûne, tis'ûne. Onun gibi ondalık sayılar. Abunlar ulhika, ilhak olunmuşlar bihi. Biyen bu cem'i müzekkeri e, salime. Bil cem'il müzekkeri salimi. Bunlar cem'i müzekkeri salime ilhak olmuşlar. Yani bunlar gerçekten cem'i müzekkeri salim değiller. Cem'i müzekkeri salime ilhak olmuşlar. Bu işrune lafzının müfredi olmayan tarzdandır. Çünkü bu bunun lafzının müfredi yok. Lafzının müfredi işrun değildir yani ha. Lafzının müfredi olmadığı için gerçek bir cem-i müzekker değil. O yüzden cem-i müzekker salime ilhak olanlardandır. Vel ehlune ise vel ehlune bu da atsır işrune üzerine. Bu da cem'i müzekker salime ilhak olanlardandır. Bunun lafzının müfredi var. Ehlündür. Bak ehlün lafzının müfredi var. Ama bu ehlün camit bir isim olup camit ismin vavnunla cem olabilmesinin şartlarını barındırmıyor. Çünkü bu ehlün mesela camit isimde beş tane şart vardı. O beş tane şarttan alemiyet şartı bunda yok. Alem değildir, ismi cinstir. O yüzden bu ehlün o şartı barındırmadığı için cem'i müzekkeri salim değildir. Ona ilhak olanlardandır. Şimdi şerhimize geçelim. Ve bihi ey ve bil cem'il müzekkeri salim yani ya. Cem'i müzekkeri salime e, işrune, işrunen kendisi bir de ve babuhu ve onun benzerleri ta ile tis'ine doksana kadar olan ondalık sayılar.
İşte bütün bunlar hepsi cem-i müzekker salime ulhika, ilhak olunmuşlar. Hangi yönden? Fi i'rabihi sabiki. O geçen i'rabı konusunda. Yani raf'ası vav, nasb ve ceresi ise ya şeklinde olmak konusunda bu yönüyle bunlar cem-i müzekker salime ilhak olmuşlar. Bu işrune ve işrune babı bunlar veleyse bi cem'in. Bunlar cem'i müzekker salim değiller. Peki niye? Lilüzumi itlaqi selâsîne meselen ala tis'atin. Çünkü lilüzumi, eğer biz desek bu işrune cem-i müzekker salim hakiki bir cem-i müzekker salim desek, o zaman lazım geliyor ki itlaqi selasine, yani istimali selasine, bu selasine mesela otuz bu kullanılacak. Mesela örneğin otuz kullanılacak, ala tis'atin dokuza kullanılacak. Çünkü mesela örneğin e, işrune ve onun gibi ondalık sayılar, bunlar gerçek cem-i müzekker desek bunlardan bir tanesi selasindir. otuz. E otuz gerçek cem-i müzekker salim olsaydı o zaman bu otuz e, selasun selasun kelimesinin cem'i olacaktı. E selasunun cem'i olunca selasun cem en az üç taneden oluşuyor ya. üç tane selasun selasun dokuz oluyor. O zaman selasine dokuz ikisi aynı şey olmuş olacaktı yani ha. Çünkü tis'atun da üç tane üç demektir. Yani bu da e, üçün cem'i sayılacak. E, selasin o da e, dokuz, yani otuz da dokuz aynı şey olmuş olacaktı ha. İşte bu sebepten ötürü biz diyoruz ki e, ne ismi? Bu işrune ve onun e, benzeri olan o ta doksan kadar ondalık sayılar bunlar gerçek cem-i müzekker salim değiller. Yoksa öyle olsaydı otuz ile dokuz aynı şey ifade etmiş olacaklardı. Çünkü li'enne akallel cem'i, cem'in en azı selâsetun üç tanedir. E üç tane olunca e, selâsün e, üç, üç tane selâsün dokuz ediyor. Selâsin ile tis'atun aynı şey olmuş olacaktı yani ya. Bundan dolayı biz diyoruz ki bu işine ve onun benzerleri bunlar gerçek cem' değiller yani ya. Çünkü gerçek cem-i müzekkerlerin lafzının müfredi var. Ama işrune ve benzerlerinin lafzının müfredini ele alsanız selasin, o zaman selasun olacak. En az cem'de üç olduğu için üç tane selasun ediyor dokuz. E yani tis'atun ile selasin aynı şey olmuş olacaktı yani ya. Bu sebepten ötürü işrune ve babı bunlar gerçek cem-i müzekker değiller. Cem-i müzekkere ilhak olunanlardandır. Bir de şöyle bir sıkıntı çıkacaktı. Eğer işrune ve e, benzerleri bunlar gerçek cem-i müzekker olsalardı şöyle bir sıkıntı da ulaşacaktı. Ve vücubi atıftır o lüzumi üzerine. Bir de ve vücubi bir de vacip olacaktı. Delaleti işrine, işrinenin delalet etmesi, dilalet değil de delalet.
Ve vücubi delaleti işrine, işrine delalet edecekti. Ala selâsîne. otuza delalet edecekti. İşrine otuza delalet edecekti. Çünkü işrine eğer gerçek bir cem-i müzekker olsaydı lafzının müfredi olacaktı. E, aşrun olacaktı. E, aşrun on demektir. Şimdi cem'inde en azı üçtür ya. üç tane on ediyor otuz. O zaman işrin ile selasin e, aynı şey olacaktı yani ha. Aynı şeyi ifade edeceklerdi. Lizalike bu sebepten ötürü yani ha. Hani çünkü lienne akallel cemi selasetun. Bu sebepten dolayı işrine ile selasin bu e, ikisi aynı şey olmuş olacaktı. İşrin selasine delalet edecekti. E, halbuki veleyse bihi yani ya. Halbuki veleyse o işrine bihiyen bi selasin. İşrine selasin değildir yani ha. İşte bundan dolayı bu işrine ve babı bunlar gerçek bir cem-i müzekker salim değiller ve cem-i müzekker salime ilhak olmuşlar sadece i'rab bakımından. Cem-i müzekker salime ilhak olanlardan birincisi işrine ve işrine babıydı. Bunu bitirdik. Şimdi sıra geldi eh, eh, ehlune'ye. Ve ulhika eydan, eydan aynı şekilde nasıl ki işrune ve babı cem-i müzekker salime ilhak olunmuştu. Aynı şekilde ulhika cem'u tashihin, cem-i tashih yani ve onunla cem olmuş bir cem' o da ilhak edilmiş ama o cem-i tashih ki cem-i musahhah ki lem yestevfi şuruta, şartları tamamlamamış olan, lem yestevfi lem yestekmili şuruta, şartları tamamlamamış olan cem-i musahhah o da cem-i müzekker-i salime ilhak olmuştur. Ve huve el ehlunedir. Bu ehlune bak bunun lafzının müfredi var. Bak gerçek cem-i müzekker salimden lafzının müfredi var. E bu ehlune bunun da lafzının müfredi var. Ehlündür. Ehlündür. Ama e, bu gerçek cem-i cem-i müzekker salim değildir. Niye? Çünkü bu ehlün camittir ya. Vav'unla cem olmasının şartlarını barındırmıyor. Vav'unla cem olmasının beş tane şartı vardı. Onlardan alamiyet şartını barındırmıyor. Çünkü ehlün ismi cinstir. E, alamiyet şartını barındırmadığı için bu sebepten ötürü bu ehlüne cem-i müzekker-i salim değildir. Ona ilhak olanlardandır. Bak zaten sebebini söylüyor. Diyor lienne çünkü lienne çünkü müfredehu bu ehlunenin müfredi ehlündür. Bak lafzının müfredi var. Ve huve bu ehlün de leyse alemen. Bak alem değil ve la sıfatan. Müştak da değil. Yani camittir. E camitte de alem şartı vardı. Bel ismen bak isimdir yani camittir. İsimdir li hassati şeyi. Bir şeye bir şeyin bir şeyin bir şeye has olanlar için kullanılır. Mesela diyelim ki örneğin Diyelim ki ehlur racul, yani o racule has olanlar. Yani maksat o adamın e, hanımı ve ailesi için ehlur racul denilir. Bir şeyin hassası için, özelliği için, o, o, onda olan özellikler için kullanılır. O şey de diyelim ki raculdür mesela örneğin. Burada mesela raculdür o şey. E, örnek verecek olsak. Onun için kullanılan bir isimdir. Ellezî bu hassaya sıfattır, şeye değil. Ellezî o hasset ki yunsebu o hasset e, nispet ediliyor ileyhi o şeye. Yani o racüle mesela diyelim ki <clears throat> o o o, o hasse ki yunsebu ile, ile şey, yani o racüle isnat ediliyor. Abu e, hasse ki e, racüle nispet ediliyor. Mesela o adam racüle has olan nedir? İmraatidir, iyalidir. O kendisine e, nispet ediliyor, isnat ediliyor, dayandırılıyor. İşte mesela bak bu e, mesela bu ellezî biz hassiyet sıfat yaptık. E, halbuki hassiyet müennestir. Niye ellezî getirdi? Elleti numarada gitmesi lazımdı. Biz diyoruz ki bu haset, bu haset bunda tenislik manası zail olmuş, kaldırılmış. Niye? Çünkü ismiyetlik manasına naklolmuş ya. İsimlik manasına naklolduğundan dolayı e, isim, ismun tarzındadır ha. O yüzden buradaki tenislik manası kaldırılmış. Bu ellezi o hassete sıfattır. Yani o bir şeyin e, hassesi ki yunsebu e, yunsebu bu e, bu hasse nispet ediliyor. Mesela o el nispet ediliyor ileyhi o şeye, yani o racule. Mesela ki ehli racul, bu ehl hassedir. Racul de o şeydir. Bu ehl racul e, ne demek? Yani e, kime kullanılır? Li imrati, onun hanımına kullanılır. Ve iyalihi, ve onun ailesine kullanılır. Yani her birine kullanılır. Değil bütün hepsine. Hem hanımı hem de ailesi hepsine kullanılmaz. Ya hanımına ya da ailesi e, için kullanılan bir ifadedir. Mesela ehlil İslam e, ne kullanılıyor? Limen yedinu, yedinu bihi. Yani e, onu ona e, ona uyan, onunla amel eden, o yolda giden kişi için ehli İslam denilir. Ve ehli Kur'an, mesela kime denir ehli Kur'an? Limen yakra'uhu, Kur'an'ı okuyan ve yakumu ve üstlenen bir hukuki, Kur'an'ın hukukunu, haklarını üstlenen kişiye ehlül Kur'an denilir. Kur'an hukuku nedir? Onu okumak ve onunla amel etmektir yani ya. Kıraaten ve amelen. Ve kad ca'e cem'uhu, ca'e muhakkak gelmiştir. Cem'uhu, bu ehlün kelimesinin cem'i gelmiş. Ala ehalin. Bak cem'i mükesser olarak da gelmiş yani ha. Evet, nasıl ki e, bu ehlune tarzında cem edilmişse ehalin tarzında da cem'i gelmiştir. Evet, cem'i müzekker-i salime ilhak olanlardan e, ulu ve alemine geldik. Bura kadar olsun. Onu da inşallah bir dahaki dersimizde işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.